Merhabalar, Erdemli Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere evde yapabileceğiniz ekmeksiz tost tarifi vereceğim. Malzemelerimize geçelim. 3 adet veya 4 adet patatesimiz, kaşarımız, sucuğumuz, tuzumuz, nanemiz, kekiğimiz ve pul biberimiz, yağlı kağıdımız ve rende. İlk önce patateslerimizi soyuyoruz. Patateslerimizi soyuyoruz. Ben patates soymak için alet kullanıyorum. Siz bıçakla da soyabilirsiniz. Patateslerimizi güzelce soyuyoruz ve tekrardan geliyoruz. Evet, patateslerimizi soyduk ve rendelemeye geldi sıra. Evet, patateslerimizi rendeledik. Sıra tuzumuzu döküyoruz. Tuzumuzu iyice döktük ve iyice suyunu alarak bir başka kaba koyuyoruz. Patatesimizin suyu çıkması için iyice sıkmalıyız. Sıkmazsak lezzetini pek anlayamayız.
Evet, şu an patateslerimizi tuzlayıp patatesimizi başka kaba koyduk. Bu patatesin suyunu ziyan etmeyin, çok faydalıdır. Evde çiçeğiniz varsa çiçeğe dökebilirsiniz. Evet, şimdi karışım işlemimize başlıyoruz. Malzemelerimizi dökmeye geldi. Kaşarımızı döküyoruz. Sucuğumuzu da döküyoruz. İsteğe bağlı hepsi. Bir kaşık nane. Bir kaşık da sumak. İsteğe bağlı acı da dökebilirsiniz. Ben döküyorum. Tuzumuzu da az bir şey döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. İsteğe bağlı yumuşak olmasını isteyenler bir kaşık sıvı yağ atabilir. Biz de dökelim. Ve güzelce karıştıralım. Evet, şu an karışımımız istediği kıvamımızı aldı. Tost makinesini kızdırmaya gidiyoruz. Evet, sırada kızan makinemize yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Benim makinemin içi bombeli olduğu için siz istediğiniz tost makinesinde yapabilirsiniz. Ve karışımımızı döküyoruz. Bu arada benim kaşarlarım küp küp. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz ama rendeledim mi kaşarlar gözükmüyor ve tadı gelmiyor. Evet, bütün harcımızı koyduk ve elimizle bastırıyoruz. Arkadaşlar iyice bastırmamız gerekiyor. Evet, sırada kenarlarını kapatmaya geldi.
Güzelce bastırıyoruz. Güzelce bastırdık ve bu kağıdımızı da kapatıp kapatıyoruz ve 7 ila 10 dakika arası pişmesini bekliyoruz. Herkes kendi tost makinesine göre hareket edebilir. Biz 8 dakika pişirteceğiz. Ve pişmesini bekliyoruz. 8 dakika sonra görüşmek üzere. Bay bay. Evet, şu an tostumuz hazırdır. Dumanları çıkmaya başladı. Fişimizi çekip servis etmeye başlıyoruz. Sırada tostumuzu servis etmeye geldi. Tostumuzu alıp tabağımıza koyuyoruz. Evet arkadaşlar, ben oruçlu olduğum için bugün Egemen kardeşimle birlikte arkadaşım tadacak. Hadi afiyet olsun. Bakın tadına nasıl olmuş. Açalım isterseniz. Şöyle. Şimdi ben size yardımcı olayım. Ha, o koparıldı zaten. Bakın tadına nasıl olmuş.
Çok güzel. Çok beğendim.
Afiyet olsun. Gördüğünüz gibi çok lezzetli bir şey oldu. Ben tadamıyorum ama onlar tabii tattı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşmek üzere.